Evet değerli izleyenler, bu hafta da yine yanımızda farklı araç bulunuyor. Isuzu'nun pick-up modeli D-Max'in en güncel hali bugün bizimle birlikte. D-Max'in makyajlı versiyonunu bugün sizlerle birlikte test edeceğiz, kullanacağız. Evet, belki bir pick-up modelin kendisini daha iyi hissettiği yer şehir içi değil, arazi koşulları, engebeli koşullar ama sonuçta bu araçlar günlük kullanıma da artık uygun halde geliştiriliyor. Dolayısıyla biz de bugün şehir merkezinde, İstanbul'un göbeğinde bu araçların kullanımı nasıl, günlük kullanıma ne kadar uygun, bunu sizlerle birlikte test edip deneyimleyeceğiz. Ama ondan önce şöyle tasarıma yakından bakalım bir. Çünkü gerçekten büyük bir otomobil. Yaklaşık 5.2 metre uzunluğunda bir araçtan bahsediyoruz. Ve rengi de bence gerçekten çok dikkat çekiyor. Özellikle bu turuncu renk aracın her anlamda farklı görünmesine, dikkat çekmesine bence imkan vermiş durumda. Burada makyajla birlikte ön panjurun değiştiğini görüyorsunuz. Far tasarımında güncelleme olmuş. Jant tasarımı değişmiş. Lastikler gerçekten çok büyük ve bu büyük lastikler 18 inçlik siyah jantla geliyor. Tabii bu otomobilin farklı versiyonları bulunuyor. Yanımızda bulunan versiyonu burada yazdığı şekilde V-Cross, yani en üst versiyon diyebileceğimiz versiyondan bahsediyoruz. İçindeki donanımlar yine aynı şekilde. Tasarımı seversiniz sevmezsiniz ama heybetli göründüğü kesin. Şimdi gelin bir direksiyon başına geçelim. Bakalım bu kadar büyük bir aracı, bu kadar büyük pick-up'ı şehir içinde kullanmak nasıl? Hadi gelin şimdi hep beraber bir yola çıkalım. Evet, şimdi Isuzu D-Max'in direksiyonunun başındayız. Bu kadar büyük bir aracı şehir merkezinde kullanımı nasıl? Bunu merak ediyoruz. Bu sorunun cevabını arıyoruz. Bir kere şunu söylemek lazım. Araç gerçekten içine geçtiğinizde de size bu dışarıdaki heybetini yansıtıyor. Yani manevra yapmak özellikle dar alanlarda çok kolay değil. Direksiyon biraz ağır, yani hafif bir direksiyon sistemi kullanılmamış. Bu da özellikle park manevrasında biraz kas gücü gerektiriyor. Tabii aracın genel kullanımında kabin içine baktığınızda bu alıştığımız eski ticari araçlar gibi değil. Artık günümüzde trend haline gelen ticari araçların da binek otomobil gibi bir kabin sunma trendi D-Max'te de devam ediyor. Zaten makyaj öncesinde bunu görmüştük. Makyajla birlikte işte yazılımlar güncellenmiş, ekran güncellenmiş.
Çok da fazla aslında tasarımda değişen bir şey olmamış ama bu kötü bir şey değil. Zaten tasarımı bence bir ticari için hala güncel diyebileceğimiz tasarım. Baktığımızda burada işte otomatik klima ayarını görüyorsunuz. Bu ekran haricinde, yani multimedya ekranı haricinde ayrıca bir ekrandan kontrol ediliyor. Bence bu daha pratik bir kullanım. Hemen burada klima butonunun altında burada bakın aracın çekiş sistemini yönlendirmenize olanak sağlayan dairesel kumanda bulunuyor. Ben şu anda bu aracın arkadan itiş, iki tekerlekten çekiş şeklinde bu aracı kullanıyorum. Buradan dört tekerlekten çekişe ya da daha ağır arazi koşulları için 4L modunu seçebiliyorsunuz. Burada vitesin yanına baktığımızda vites topuzunun yanında işte diferansiyel kilidi, başka ayarlar, işte yokuş, eğim iniş kontrolü gibi ayarları da görebiliyorsunuz. Koltuk ısıtma yine ön yolcu ve sürücü için sunulmuş durumda. Direksiyon gayet kalın, etli bir direksiyon. Yani herhangi bir binek otomobilde kullanılabilecek bir direksiyon kullanılmış. Bu aracın bence olumlu hallerinden bir tanesi bu. Yavaştan biraz motora geçelim çünkü motor sesi sürekli kabin içine geliyor. Dizel motor kullanılıyor. Tabii ki de böyle bir segmentte zaten aksini beklemezsiniz. Motorun gücü 163 beygir gücünde, 360 Nm tork üretiyor. Yani torku daha ön planda motor diyebiliriz. Bunu da tekerleklerine 6 ileri şanzımanla, otomatik şanzımanla aktarıyor. Baktığımızda güç anlamında herhangi bir sıkıntısı olmayan motordan bahsediyoruz. Ama ticari olduğunda işte bu motordaki yapılan yalıtımın belki de az olmasından daha iyi anlıyorsunuz. Yani motor sesi genelde kabin içinde duyuluyor. Bunu söylemek lazım. Genel anlamda şimdi kabin içindeki diğer özelliklere bir bakalım. Kullanılan malzeme kalitesi yan kapılarda sert plastik kullanılmış ama dokunduğunuz yüzeylerde, yani kolunuzu dayadığınız yüzeylerde kol dayama, kapı içi kol dayama, direksiyon derisi, bunlar gerçekten kaliteli malzemelerden kullanılmış. Ön konsol yumuşatılmış plastik var burada ve dikiş efekti verilen plastik. Bu da yine aracın kalite algısını arttırmış. Piyano bilek kaplama görüyorsunuz. Onun haricinde işte ekranların dijital olduğundan bahsetmiştik. Genel anlamda yani binek otomobil konforu ya da bir SUV konforu sunan bir kokpitten bahsediyoruz. Koltuklar gayet geniş, rahat. Orada bir sıkıntı yaşamazsınız. Tabii aracın bir pick-up olduğunu da belki artık günümüzde binek araçlarda görmediğimiz bu işte el freniyle anlayabiliyorsunuz. Burada ticari araçların çoğunda artık yine el freni kullanılmaya, daha doğrusu el freni derken yani burada fiziksel bir el freninden, yani günümüzde alıştığımız tuş yerine el freni kolunun kullanılmasından bahsediyorum. Bu araçta bu şekilde bir sistem kullanılmış. Çok fazla göz bulunuyor. Yani saklama gözü burada, şurada bakın Bu kısımda, yani kokpitin altında ve üstünde, yine sürücü tarafında şuradan mesela bastığınızda bir bardaklık çıkıyor. Saklama gözü konusunda gerçekten cömert davranılmış. Kaplaması, tavan kaplaması siyah renk kullanılmış. Bu belki evet birazcık aracın içinde basık gösterebilir ama daha sportif bir tasarım kattığı da bir gerçek. Onun haricinde sürüş özellikleri peki nasıl? Bir kere 5.2 metre uzunluğunda bir araçtan bahsediyoruz. 1.9 metre genişliğinden bahsediyoruz. 1.8 metre yüksekliği bulunuyor. Yani her anlamda büyük bir araçtan bahsediyoruz. İşte şehir içindeki kullanımda alışmanız lazım. Yani alışmadan bu aracı en başta kullandığınızda bir garipseyebilirsiniz. Hatta kullanmak biraz zor gelebilir. Ama alışınca sorun yok. Özellikle açık yolda giderken en ufak sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. Dediğim gibi sadece işte daha belki İstanbul'un dar sokaklarında ya da işte sıkışık park yerlerinde park etmesi, kullanması daha zor olacaktır. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Tabii bu tarz araçlar heybetli görünüyor. Daha belki havalı görünüyor. Ama bu araçların genel kullanım özelliklerini de bilmek lazım. Bazı kurallar bu araçlar üzerinde uygulanıyor. O kurallar şöyle özetleyebiliriz belki. Özellikle bu muayene kuralı binek araçlarda 3 seneyken bu tarz araçlarda 1 sene, yani her sene boyunca senede bir kere bu aracı muayene yapmanız lazım. Hız limiti binek araçlara göre bu tarz araçlarda daha düşük. İstanbul gibi kentlerde köprü geçişlerini kontrol etmeniz lazım bu araçları kullanırken. Ama eğer bu tarz bir yaşam sizin için uygunsa gayet hobi amaçlı kullanabileceğiniz, yeri geldiğinde günlük kullanabileceğiniz bir araçtan bahsediyoruz. Bir araç tarzından bahsediyoruz. D-Max de bunun hakkını bence veriyor. Özellikle bu dışındaki turuncu rengi de bence gayet dikkat çekiyor ve işte bu aracın daha belki de bireysel kullanıma uygun olduğunu dışındaki renkten anlayabiliyorsunuz. Bu tarz araçlarda taşıma kapasitesi tabii çok önemli. Boş ağırlığı bu aracın 2 ton kadar, 1 ton kadar da, yani ağırlığının yarısı kadar da yük taşıyabiliyorsunuz. Tabii arazi kullanımı da özellikle bunun gibi pick-up'larda dikkat çekiyor. Yani yaklaşma, uzaklaşma açıları olsun, su geçiş derinliği olsun. Bu tarz araçlarda gerçekten kullanıcılar buna bakıp modellere karar veriyor. Bu aracın bence sudan geçiş derinliği de dikkat çekici. 800 milimetreye kadar bir sudan geçiş derinliği sunulmuş. Bu da doğada eğer macera arayan bir insansanız ve bu tarz bir araç istiyorsanız gerçekten bence önemsenmesi gereken bir değerdir diye düşünüyorum. Çoğu artık arazi aracında görmediğimiz, bakın burada A sütununda tutamak görüyorsunuz. Bu da özellikle, yani evet şehir içinde gerek duymazsınız ama hem önde hem de arkada B sütununda bunun sunulması engebeli arazide kullanırken gerçekten işinize yarayacak donanım. Özellikle sağa sola savrulmayı büyük ölçüde engelleyecek bir tutamak kullanılmış. Bu da bence bu tarz araçların hepsinde olması lazım. Evet, özetle Isuzu D-Max'in şehir içinde kullanımı alışınca bir sorun yok ama işte bu büyüklüğü de gerçekten hissediyorsunuz. Yani normal binek arabayla korkusuzca girebildiğiniz <laughs> aralıklardan bu tarz bir pick-up'la giderken birkaç kere düşünüyorsunuz acaba geçer mi diye. Ama alıştıktan sonra da herhangi bir sorun yok. Bakın burada motor sesini siz de duyuyorsunuzdur. Yani bu sesi her daim kabin içinde hissediyorsunuz. Tabii artık o kadar çok elektrik araç kullanmaya alıştık ki dizel motor sesi duyunca da biraz bir garipseme oluyor. Ama pick-up'ların çoğunda bu ses bulunuyor diyebiliriz. Tabii ki de yalıtım anlamında daha iyi işler ortaya koyan modeller de rekabette yer alıyor. Direksiyon tepkileri aracın tabii ki de çok hani hassas direksiyon tepkisi bu araçtan beklemezsiniz. Bu direksiyon aslında kendisini arazide daha çok belli edebilecek bir sistem. Yumuşak bir sistem değil evet, ama tepkileri en azından aracın yumuşatılmış gibi. Özellikle engebeli geçişlerde süspansiyon çok konforlu hissettiriyor kendisini. Belki de bir ticari araçtan beklemeyeceğiniz konfor seviyesini bu araçta bulabiliyorsunuz. Ama direksiyon tepkisi anlamında da biraz tabii hissiz. Yani sonuçta bu otomobil bir otomobil değil, ticari araçtan bahsediyoruz. Dolayısıyla burada sportif tatlar bekliyorsanız o zaman burası yanlış adres. Ama kullanımda herhangi bir sıkıntı yok. Yani burada en ufak size bir tepkisizlik değil, sadece bir hissiyat eksikliği yaşıyorsunuz. Yoksa sizin komutlarınıza burada anında cevap veren bir sistem kullanılmış. Ama biraz ağır olduğunu direksiyonun söylemek lazım. Konfor seviyesi evet çok başarılı. Biliyorsunuz pick-up'larda özellikle arka aksta makaslı sistem kullanılıyor. Özellikle yük taşımak için bu yapılıyor. Bu da tabii ki de sarsıntı yaratma konusunda eskiden çok meşhur sistemdi. Ama artık burada yapılan mühendislikle eskisi kadar sarsıntı hissetmiyorsunuz. Yani o yalpalanma hissi ya da işte arka kasanın zıplama hissi bence minimize edilmiş. Bu da bence başarılı olmuş. Tabii Isuzu D-MAX artık yepyeni bir araç değil. Yani nereden baksak 5 senelik geçmişi bulunuyor. Dolayısıyla daha yeni rakipleri de bu sektörde yer almaya başladı. Yenilendikçe bu araçlar, pick-up'lar her yeni neslinde daha çok binek otomobil konforu sunmaya da başlıyor aynı zamanda. Dolayısıyla D-MAX evet çıktığı günlerde, ilk piyasaya sürüldüğü günlerde bence bu anlamda en başarılı modellerden bir tanesiydi. Ama şimdi artık biraz eskimeye başladığı için rekabette geri kaldığı da söylenebilir. Bu da normaldir. Yani sonuçta bir araç binek olsun, ticari olsun eskidikçe zaten bunu beklersiniz. Yeni nesilde muhtemelen, bakın burada araç kendi kendine fren yaptı. Bu da şehir içi kullanımda bence faydalı donanım. Aynı zamanda bana ön camın üstünden de bir uyarı işareti verdi kırmızı renkte. Bu da kullanımda pratiklik sağlıyor. Bunu da sizle beraber aslında şu an görmüş olduk.
Evet, ne diyorduk? D-Max'in muhtemelen yeni nesille birlikte binek araç konforu da artacaktır. Belki bu kabin içinde aldığı motor sesi de azalacaktır. Ama şu an için durum bu şekilde. Evet, artık yavaştan D-MAX testimizin sonuna geliyoruz. Bu kısa sürüşte D-Max'in elimizden geldiğince şehir içi sürüşünü sizlere anlatmaya çalıştık. Şehir içinde günlük hayatta pick-up bir aracın kullanımı nasıl? Bu sorunun cevabını aradık. Umarız sizler de bizim kadar fikir sahibi olmuşsunuzdur. Haftaya yine başka bir araçla, farklı bir otomobille birlikte olmak dileğiyle. Şimdilik Otospor'dan hoşça kalın.